Atma, sikik!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Long Dark'ın üçüncü bölümündeyiz. Ee, başlamadan önce size birkaç şey söylemek istiyorum. Dün video atmam gerekiyordu normalde ama atmadım. Niye atmadım? Ee, onun açıklamasını yapayım. Ee, dün yoğundum. Çok yoğundum. Ee, hani video çekecek ya da o videoyu yapacak halim yoktu. İşim çoktu yani. Yapamadım. Ee, o yüzden bugün çarşamba günü çekeceğim. Yani bugün çekiyorum ve yüklemeye çalışacağım bugün. Umarım zamanım olur. Umarım yetişirim. Ee, onun dışında e, şunu söyleyeyim. Ee, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Umarım yirmi üç Nisan'ı çok güzel e, geçirmişsinizdir. Ee, onun dışında kanalımıza yani bir sürü abone oldu, bir sürü katılan kişi oldu. Yani izleyen, destek olan, e, beğenen, şey yapan. Ama bazı kişiler var, e, izliyorlar, beğeni atmıyorlar, e, ve abone de olmuyorlar. Hani o arkadaşlardan ricam, e, izliyorsanız beğeni atın ya da abone olun. Yani lütfen rica ediyorum, boş geçmeyin arkadaşlar. E, başka diyecek hiçbir şeyim yok. Yani diyeceklerim bunlardı. O zaman, e, başlayabiliriz. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar. E, şimdi siz diyeceksiniz ki en son benzinlikte videoyu bitirdin. E, ne ara buraya geldin filan. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bu ne? Ha, suyu koymuştum en son, evet. Ee, şu suyu bir hemen şey yapalım, tamam. Şimdi arkadaşlar ben en son benzinlikteydim ve çok fazla eşyamız vardı üstümüzde. O yüzden, e, yani hiç şey yapmayayım dedim. Direkt burada başlayayım. Zaten pek bir şey olmadı yani, pek bir şey olmadı dediğim gibi. E, şey yaptım. Buzdolabını doldurdum. Gördüğünüz gibi. Ve dışarıdaki işte odun deposunu doldurdum. Odun yakacak şey falan doldurdum. Öyle. Şimdi görev işte Bozana'yla konuş diyor. Ama ben tabii konuşmadan önce şöyle bir uyumayı düşünüyorum. Hem enerjimiz düzelsin. Yani bir kendimize gelelim. Sabah olunca da Bozana'dan diğer görevleri bakalım. Biraz daha zaman geçirsem fena olmaz ya. Bir saat geçirelim bence. İyice bir, heh, tamam, hava aydınlandı. Şimdi Bozana'yla konuşalım. O gece hakkında hatırladı, hatırlayabildiği başka bir şey var mı?
Have you been able to remember anything else about that night?
Arkadaşımı bulmaya yardım edebilecek bir şeyler.
Anything that might help me find my friend?
Yeniden o geceye dönüyorum. Rüzgar uyguluyor.
I'm back at that night.
Aha, hatırlamaya başladı.
Wind howling,
Voices passing through town. I can hear them just outside the window. It's windy, but the voices carry.
Hı hı.
They are yelling.
Ee, eşimiz yani daha doğrusu arkadaş diyelim, fark etmez.
Her voice, it passes through town.
Arkadaşımız buraya gelmiş.
She's running.
Ve o gecede e, bize olan şey aynısı kasabada da olmuş.
She's alone, calling for help. But no one comes.
Ve işte mak otobüs falan geçmiş
Why didn't anyone help her?
Yes.
diyor, bir şeyler diyor.
Why didn't they? They should have.
Ee,
They should have found her before it was too late.
ya kötü adamlar falan gelmiş işte kasabaya.
Anything else you can remember might help.
Ee, onlar şey olmuş.
They said men came from the tunnel.
Kasabaya zarar vermişler, insanlara saldırmışlar. Aynı şekilde bizim arkadaşlara saldırmışlar.
What about the tunnel?
The only way out of Milton. The only way through the mountains. It's the only way she could have gone.
Evet. Yani kısacası çıkan tünelde bir şeylerin olduğunu düşünüyor, incele. Ee, bizi tünele gönderiyor arkadaşlar. İşte bir tane tünel varmış. Hatta haritada göstereyim.
I need to find food.
Ee, biz benzinlikteydik. Şimdi bizim benzinin ilerisindeki yere gitmemizi istiyor. Orada tünel varmış. Otobüs gösteriyor. Herhalde orada bir otobüs var. Yani orayı incelememi istiyor işte. Hemen inceleyelim orayı. Yine kurtların ee, saldırısına uğramayalım ya da hani etrafımızı sarmasınlar.
Need a drink.
Yani şu ana kadar bir kurt saldırmadı. Ama bu saldırmayacağı anlamına gelmez. İlla ki saldıracaktır tabii ki. Yani kurtlara fazla bela olmadan geçmek istiyorum buralardan. Hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, e, geldik tünele. Bize Bozan'ın haritada gösterdiği yere geldik.
What happened here?
Abi bu nasıl ölmek böyle, gözünü seveyim ya.
Sana ne la? Sana ne la? Sana ne la?
Üstünde arayalım. Üstünde hiçbir şey çıkmadı. Şu çantayı da araştıralım. Gazete, tutuklu taşıma bildirisi. Tutuklu kişilerin herhalde isimleri falan yazıyordur büyük ihtimalle. Otobüsten bir şey yok. Ve evet, gördüğünüz gibi tünel komple kapanmış. Yani buradan tek çıkış yolu buymuş. Kapanmış. Otobüs var. Bu ne? Otobüsü incele diyor. İnceleyelim. Çok yakınlaştı. İnşallah bir şey çıkmaz bu arada. Aa, müzik de girdi. O ne? Ne çıkacak?
O ne? Sebat yazıyormuş. Sebat ne? Sebat kim abi? Sebat kim bilmiyorum ama Sebat diye bir şey çıktı. Neyse gidelim Bozan'a durumu anlatalım. Evet arkadaşlar, geldik kasabaya. Ee, önümüzde bir kurt var. Yani bir tane kurt var görüyorum. Başka kurt da göremiyorum. Ben önlemimi almak istiyorum şimdiden.
Atma. Sikik.
Yürü git lan. Bu kurtlar da hep korkak ya. Vallahi çok korkaklar bu kurtlar. Ben böyle korkak bir kurt görmedim. Şu ana kadar hepsi kaçtı. Şu evin arkasına kaçtı. Hala gidiyor. Salak bir kurt ya. Neyse. Neyse, bir kurttan daha kurtulduk. Kazasız belasız yine geldik. Selamünaleyküm Bozana derken Bozana bize ev yapımı çorba yapmış arkadaşlar. Sağ ol Bozana. Şu tünel meselesini konuşalım.
Did you find it?
Onu buldun mu? Evet buldum Bozana.
I was there, like you said.
Böyle Sebat, Sebat yazıyordu.
Your friend.
Arkadaşı bulamadım ama Sebat yazıyordu.
No sign of her. The tunnel's blocked.
Azgınlar gibi Sebat, Sebat.
Looks like maybe an avalanche.
Nedir bu Sebat? Kim bu Sebat?
But I think she got through before that happened.
If the tunnel is blocked,
Tünel kapandıysa Bozan'ın işi burada biter.
that's the end, Grey Mother.
So the tunnel is the only way through the mountains?
Diyor. Dağlardan diyor.
No, not the only way.
Hayır, tek yol orası ama benim için tek yol burası.
My only way through.
Hayır, tek yol orası değil diyor. İşte Sebat'ı soralım.
She was there at the tunnel, at the bus. I'm sure of it.
You think she passed through the tunnel?
I'm not sure, but she was there. She left me a sign, a word. Perseverance.
Hmm.
A word from the old days. Why would she write that?
She's telling me she won't give up.
Or maybe reminding you not to.
Why write such a long name, though? It has to mean something more.
Why? Because you mean so much to her?
Because she wrote it in blood.
I seem to recall a town somewhere up north, far, what was it called? That's it. Perseverance Mills.
Sebahat Değirmeni'nden bahsediyor arkadaşlar.
Old logging and mill town used to be an important place.
Eski oduncu ve değirmen kasabası eskiden önemli bir yerdi. Şimdi ise çoğunlukla ölmüş, tıpkı Milton gibi diyor.
Now it's mostly dead, like Milton. Maybe she's pointing you there.
Belki sana orayı işaret etmiştir diyor.
Perseverance Mills. How do I get there?
Sebahat Değirmeni. Oraya nasıl gidebilirim?
By car, before the quakes, when the roads were clear.
Depremden önce yolların temiz olduğu zamanlarda arabayla gidilebilir. Görünüşe bakılırsa yaya gideceğim diyor.
Looks like I'm on foot.
That will be a long road.
Uzun bir yol alacak diyor. Astrid. Soralım iyice. Israr edelim.
I'm starting to get pretty worried about my friend.
There's only one thing left to be done. You need to put her to rest.
Hayır, niye unutayım ya?
Put her to...
Bulurum ben onu. Bulacağım yani.
I'm not giving up yet.
Aynen. Pes etmeyeceğiz abi. O kadar geldik buraya kadar.
I remember something. A farmhouse on the other side of town.
Bir çiftlik evi var diyor. Kasabanın diğer tarafında diyor.
That night, the memories are confused, but somehow I remember the farmhouse.
O gece anılar karışık ama bir şekilde bu çiftlik evini hatırlıyorum.
You'll find a key to a safety deposit box somewhere in there. Go to the bank and bring me the box that matches the key.
Bana bankaya git ve işte o zaman arkadaşlarına ne olduğunu anlayacaksın diyor.
Then you'll understand what happened.
W- wait. Farm? Bank? What's this have to do with my friend?
They left her, didn't they?
Bozan, Bozana da bizi kullanıyor bir yandan ha. Çaktırmayın da.
She needed help, and they let her go. This is how we make it right.
I don't understand.
In the bank, you'll find the answers. Now go!
Hmm. Başka soracağım bir şey yok. Gidelim. Zaten çorbamızı da aldık. Ee, gündüz vakti. Çorbayı mı içiyorum şu an, yanlış yapmadıysam? Aynen, çorbayı içmişiz. Şimdi arkadaşlar e, bir tane çiftlik evi varmış. Haritada göstermek gerekirse. Buraya gittik. Şimdi geri geldik. Şimdi bizim e, buraya gitmemizi istiyor. Ve hava iyice şey oldu. İşte aha. Kurtlar şeye geziyor. Devreye geziyor resmen, baksanıza. İleride bir kurt daha var. Yol ortasında. Ben bu yol boyunca taşımı e, yanımdan ayırmam abi. Biz bu arada buradaki çoğu eve girmedik. E, gitmeden önce de bir onlara gireriz. Yani bu kasabadan eğer bir şey bit biterse e, bitmeden önce, yani gitmeden önce pardon, evet. İşte kasabada işlerimizi bir bitirelim. Kasabada işlerimiz bittikten sonra da şey yapalım. E, gitmeden önce şu evleri bir kontrol edelim. İşte bankaydı, şuydu, buydu. Hepsini bir kurcalayalım bakalım ne var ne yok. Güzel şeyler çıkabilir çünkü buralardan.
Yani düşüncem o yönde. Umarım buluruz. Çiftlik burası galiba arkadaşlar. Burada bir şeyler var. Evet, fırtına iyice şey olmaya başladı. Ee, yükselmeye başladı. Buralarda bir şey çıkar mı bilmiyorum ama ben şurayı merak ettim. Bir gidip bakacağım. Bakalım ne var. Burada bir şey yok. Bunlar tarladaki işte meyve ağaçları falan galiba. Abi yine götten nefes alıyorsun. Bakıyorum da. Şurada bir ev var. Bir de şurada bir ahır var. Şurada bir tavşan görüyorum. Tavşanı avlayacak zamanım da yok gerçi. Bak bak fırtınaya bak. Biz buraya geldik. Fırtına iyice şiddetlendi. Kar başladı bir yandan da. Oğlum o ses ne lan? İçeriden bir ses geliyor arkadaşlar. Şöyle bakacağım. Hain kurt. Ulan bırak lan adamı. Bırak lan adamı. Ulan.
Siktir git, ağzını burnunu kırarım şimdi senin.
Yürü git lan. Yürü git lan buradan. Gözüm görmez seni. Yürü. Tavşan bile korktu anasını satayım. Bu arada burada o balta var. Şunu bir bırakır mısın? Şunları bir alayım. Lazım olacak. Burada güzel şeyler çıktı. Ve hava kötüleşmeye başladı arkadaşlar. Daha gündüz vakti. Ne oldu? Hava karardı. Bir şeyler oldu. Kar başladı bu arada. Çalışma tezgahı buldum. Evet arkadaşlar.
Holy shit.
Burada bir ceset buldum bu arada. Kurt bunu yiyormuş. Şu taşlarımızı geri alalım. Bir araştıralım bakalım ne çıkar cesetten. Fişek kovanı güzel. Enerji barı. Yıpranmış çorap. İşimize yarar bilmiyorum ama. Yani adamın çorabını çıkardık niyeyse. <laughs> Of oğlum hava çok kötü lan. Tavşanlar merhaba. Burada bir kan var. Yani bu kan böyle geliyor bu arada. Hızlı bir şekilde şuraya gideceğim.
That's a bad sign.
Kanı takip ettim ve buraya da geldim. Eve girmemizi istiyor şu anda. Kapıda kan izi var. Aynı şekilde kurtlar var. Allah'ım inşallah içeride tecavüzcü birisi yoktur ya. Sapık mapık katil matil. Ne oluyor oğlum?
<laughs> Oyuna, oyuna bir şey oldu arkadaşlar. Neyse.
That scarf wrapped around your arm. Where'd you get it?
Koluna sardığın şu kaşkol, onu nereden buldun? Adam bayağı kötü durumda ya.
You're never gonna find her.
Onu asla bulamayacaksın diyor.
What did you do to my friend?
Arkadaşıma ne yaptınız?
We burned them all, you know, in the old school.
Hepsini gömdük.
It was so easy, we just shoved them in there and locked the door.
Çok kolay oldu. Hepsini oraya tıktık ve kapıyı kilitledik.
You monsters.
Sizi canavarlar. Sizi şerefsizler.
It just happened. All the lights went out, damn bus lost control and crashed into the tunnel.
Nasıl kıydınız lan onca insana?
Brought the roof down on us.
Hı.
Barely crawled out of there alive. Hell, some didn't. People all hanging around trying to get warm after the power went out. All huddled together, scared and freezing. <laughs> Man, I would like to have seen that.
Ne gülüyorsun oğlum, <laughs> Allah Allah.
<laughs> But we sure warmed them up. <laughs>
You're a bastard.
That's about right. <laughs>
Doğru olan bu mu? Abi bu adamın psikolojisi bozuk bu arada, ben size söyleyeyim.
We put them all in the old schoolhouse so we could keep an eye on them.
İnsanları bir yere kilitliyorlar. Sonra da onu kapıya kilitliyorlar, bir orayı yakıyorlar mı, ne yapıyorlar?
And then something happened to the lights. Power.
Sonra bazı evleri fark etseniz yanmış, kül olmuş, yıkılmış.
It was like sparks everywhere and then fire.
Yani anlatıyor işi ne yaptığını.
Your scarf lady found us while the school was burning. She tried to help get them out, but it was already too late.
Okul yana, okula kilitlemişler bu arada. Okul yanarken diyor. Hatun, o hatun bizi, bizim arkadaşımız yani, ondan bahsediyor.
Smoke already did him in. <clears throat>
O bizi bulmuş diyor. Geldi onları kurtarmaya çalıştı.
She fought like hell to try and get him out.
Sonra bizi saldırdı. Biz ona saldırdık falan.
She stuck a knife or a screwdriver, I'm not sure, into one of our guys.
Onları çıkarmak için canla başla çalışıyordu. Bizim çocuklardan birine bir bıçak ya da tornavida gibi bir şey soktu.
Cut me, too.
Beni de kesti.
And then ran out into the blizzard.
Sonra tüpün içinde koşarak gitti diyor. Kaybolmuş. Hani o fırtınanın arasında.
Ugh.
Where did you see her after that?
You want to know about your lady? Help me first.
Önce bana yardım et diyor.
Damn it, tell me where she is.
Lanet olsun, bana onun yerini söyle.
We caught up, but
Önce bize yardım etmenizi istiyor. Yani bana yardım et diyor ama ben yardım etmeyeceğim buna.
she's a fiery one. Still had the knife. Yeah. Got me real good, you can see. We tried to stop her, but she ended up on the bus. Somehow, she was small enough to crawl through the crushed part.
Ezilen kısımdan hani aracık bir geçecek yer varmış. Oradan geçmiş.
She got away.
Kaçıp gitti diyor.
Whatever good it's gonna do her.
Sanki onun, onun da ona ne faydası olacak gibi.
If you so much as hurt.
Ah, we barely clipped her wings.
Onu güç bela zapt ettik. Çok yaralanmadı diyor.
She wasn't hurt too bad.
Not hurt too bad.
Ulan bırak kızı bak.
All right, she was
Kızı nereye gitti diyorum. Tamam, biraz kanaması vardı diyor.
a bit.
Ne yaptınız lan? Kızı bıçakladınız mı? Ne yaptınız?
No way out of here now. The roads are all blocked.
Tüm yollar kapalı diyor, çıkış yok diyor.
You'll never
Onu asla bulamayacaksın diyor. Orospu.
You have no idea how stubborn I am.
Ne oluyor oğlum, kusuyor musun ya?
I told you what I know.
Bana yardım ede- edecek misin diyor.
Are you gonna help me or what?
Sana her şeyi anlattım diyor.
Pull this knife out of me.
Bu bıçağı içimden çıkar, derime saplandı ve belimden aşağısını hissetmiyorum.
It's stuck in deep.
Onu çıkarman gerek.
Bana ne amına koyayım?
You go after the old lady in the house, too? As well as let those people in the school burn to death?
Evdeki yaşlı kadının peşine düştün. Ayrıca okuldaki insanların yanarak sebep, ölmesine sebep oldun.
Hey,
Hey, sence beni o otobüse çok iyi biri olduğu için mi koydular?
you think they put me on that bus for my good behavior?
O otobüs Karakaya'ya gidiyordu.
That's the bus to Black Rock.
Black Rock.
Yeah, you know. Black Rock Federal Pen.
Karakaya hapishaneymiş. O otobüs de oraya gidiyormuş.
Put the worst of the bad people.
Tabi gidemeden kaza yapmış.
Bad people, bad people.
Fırtına, o bize olan şeyle beraber bunlar da kurtulmuş işte.
People too bad for the mainland. It's like an old penal colony or some damn thing. Ah!
Tamam da sizin eliniz kelepçe değil misin? Nasıl kurtuldunuz oğlum ya?
They know there's no easy way for us to get back.
Imagine how lucky you are.
Bir düşünsene. Ne kadar şanslısın.
All those people in Milton, scared, dying, and you getting to live.
Milton'daki tüm bu insanlar korkmuş ve ölüyor. Sen, sen yaşıyorsun. Niye ölmüyorsun ulan? Şimdi bıçağı çek diyor. Bıçağı it diyor. Öyle masum masum bakma. Öyle sanki çok iyi birisiymişsin gibi. Sen bir şerefsizsin ulan. O yüzden ölmeyi hak ediyorsun.
You hurt my friend. Maybe even killed her for all I know.
Arkadaşımı yaraladın, belki de öldürdün, bilmiyorum.
You scared an old lady half to death.
Yaşlı bir bayanı öldüresiye korkuttun ve korkuttun.
You let all those people die.
Tüm bu insanların ölmesine izin verdin.
A knife in the gut is the best it's ever gonna get for you.
Bağırsaklarına saplanan bir bıçak. Alıp alabileceğin en iyi hediye. İşte bu be. Hayır, seni adi orr demiş. <laughs> Küfür etme şerefsiz. Hem bokları yiyorsun hem de şey yapıyorsun. Evet arkadaşlar. Bizim arkadaşın... Aha ne oluyor? Dua mı edeceğiz? Allahu Ekber. Ulan sana var ya. Yani dua bile edilmez. Mezar bile kazılmaz. Puh, uğursuz pislik. Arkadaşlar burada bu arada konuşurken gözüme çarptı. Burada bir para mara var.
Kaçarken parayı bile almış yani, o kadar para göz bir şerefsiz bu ya. Banka kasası anahtarı. Banka kasasından işte on beş numaralı anahtarı bulduk. Bir de levyemiz var. Çok işimize yarayacak biliyor musunuz? Kitap. Bunları alayım. Hani arabaların bagajını açmak için işimize yarar arkadaşlar. Bunu boş verelim. Şunları da alalım. Burada fazla bir şey yok. Arkadaşlar burada bir sürü eşya var. Ben şimdi bunları alacaktım ama e, videomuzun sonuna geldiğimizi fark ettim. E, dördüncü bölümde burayı daha detaylı bir şekilde şey yaparız. E, araştırırız, bakarız. E, onun dışında bu abimiz de işte öldü yani. Ablamızın, yani daha doğrusu arkadaşımızın yarım kalan işini de bitirmiş olduk. Bu arada adı neymiş bunun? Hobbies. Herhalde o mektupta da, yani kağıtta da yazıyordu galiba bunun adı. Neyse arkadaşlar. Ee, diyecek başka hiçbir şeyim yok. Ee, bugünlük de bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Ee, dördüncü bölümde kendinize, dördüncü bölümde görüşmek üzere. Dördüncü bölümde umarım görüşürüz. Umarım bu bölümü sevmişsinizdir. Ee, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, başka bir şey yok. O zaman ne diyoruz? Kendinize iyi bakın ve görüşürüz diyorum.